Arkadaşlar merhaba. Her gün 10 dakika video çekme challenge gün 11. Arkadaşlar sınav haftasındayım. O nedenle kendimi, aklımı, fikrimi, enerjimi, zamanımı pek de videolar doğrultusunda kullanamıyorum, kullanmak istemiyorum. O nedenle belki birkaç kere daha dünküne benzer şekilde meditasyon seansları yaptığım videolar halinde paylaşarak bu günleri bypass edebilirim diye düşünüyorum. Lakin çok kuru kuru da olmasın diye belki meditasyon üstüne birkaç çift kelam edebilirim diye düşünüyorum. Özellikle çok nasıl desem önemsiz gibi gözükse de önemli olduğunu düşündüğüm bir detay üstüne tavsiyede bulunabilirim. Meditasyon yaparken elbette düz bir zeminin üstüne oturarak ve lotus pozisyonu kurmak suretiyle, bağdaş kurarak oturmak suretiyle konumunuzu, pozisyonunuzu alabilirsiniz. Nispeten insanın rahat edebildiği bir pozisyondur bu. Ancak şöyle bir durum var. Bu pozisyonda belli bir süre durduktan sonra fark edeceksiniz ki vücudunuz kendisini salmak ve bırakmak istiyor. Hatta öylesine sıkılmaya başlayacaksınız ki bir süre sonra tamamen belki uyumak isteyeceksiniz. Ama şunu fark ediyorum. Eğer ki poponuzun arka kısmına, alt kısmına bir yastık koyarsanız, ki bu zen kültüründe zazen yapan meditasyon uygulayıcılarının kullandığı bir yastığı kullanmaya benziyor. Onlar yanılmıyorsam Zafu isminde daha küresel, daha halka şeklinde bir minder kullanıyorlar. Lakin herhangi bir tür yastık da sizin işinizi pek ala görecektir bu noktada. Hatta ben konuşmanın devamında rahat olduğu için yastığı kullanarak devam etmek istiyorum. Şöyle yine lotus pozisyonunda bağdaş kurarak duruyorsunuz ve yastığı hemen altınıza koyuyorsunuz. Bu suretle de Poponuz bacaklarınızdan daha alçak seviyede kalmıyor. Bacaklarınızla daha hizalı oluyor ve dik durduğunuzda, belinizi dik olarak doğrulttuğunuzda omurganız gayet rahat ediyor. Ve harika bir pozisyon. Bu şekilde bırakın 10 dakika, 20 dakika durmayı, 2 saat, 3 saatte, hatta belki 5 saatte pekala rahat bir şekilde durabilir insan. Yastık olayını çözdük. Bu güzel bir dikkat etmemiz gerektiğini inandığım bir detay. Bakın sadece şu pozisyonda durduğunuz takdirde bile diyaframınızda o kadar ferah bir alan kalıyor ki nefes alırken dahi belli bir konfor farkının var olduğunu hissedebiliyorsunuz. Ve bu şekilde hiçbir şey yapmadan durmaya meditasyon diyoruz. Yoga. Neyse efendim, bunun dışında bir başka detay olarak da nefes alışveriş hızını ve şiddetini normal halinin belki bir tık, belki iki tık üstüne ya da altına taşımak sizi nefesinize konsantre olmak noktasında daha rahat hale getirebilir. Demek istediğim şey, elbette gündelik nefes ritminizle nefes almaya alıp verirken de nefesinize konsantre olabilirsiniz. Lakin ortada bir değişken olmayınca, ortada bir değişiklik olmayınca nefese konsantre olmakta da güçlük çekilebiliyor. Çünkü nefes alışveriş hızında bir farklılık olduğunda sadece bu farklılığın kendisi bile kendisini çok fark ettirdiği için nefes farkındalığı noktalarında sizi daha, nasıl desem, farkındalıklı hale getiriyor. Ve bir diğer detay da nefesi duymak. Kulağı da nefesin sesine konsantre kılmak. Ve ayrıca nefes alma hızınızı arttırdığınızda, daha şiddetli olduğunda ve daha dolu olduğunda Bunun dışında bir detay daha üstüne konuşmak istiyorum. Şimdi meditasyon adı altında değil, lakin sadece yapacak herhangi bir şey bulamadığınız için de hiçbir şey yapmadan oturduğunuzda bu bir meditasyon olmuyor mu? Ya da oluyorsa da meditasyon niyetiyle oturmaktan daha mı ya da meditasyon niyetiyle oturmak daha mı etkili oluyor? Şöyle bir durumu gözlemliyorum. Bunu az önce fark ettim. Az önce gözlemlediğim bir şey oldu. Ben burada özellikle video kaydını da gerçekleştirme gerekçesiyle oturduğumda tam olarak yapmam gereken şeyi yapıyorum türünde bir hissiyata kapıldım. En azından içinde bulunduğum bu 10 dakikalık süreç içerisinde yapmam gereken şeyi yapıyorum. Yapmam gereken şeyi yapıyorum. Bakın bu aslında insanın zihninde, zihninin arka planında adeta bir melodi gibi tınlar. Bu bazen Tam olarak yapmak istediğim şeyi yapıyorum şeklinde bir ifade gibi tınlar. Yani bu türden bir melodi olarak tınlar. Yapmam gereken şeyi yapıyorum. Tam olarak yapmam gereken şeyi yapıyorum. Ve sizi iyi hissettirir. Bazen de adeta böyle kaotik, rahatsız edici, belki bir sivrisineğin yahut bir vantilatörün, bilgisayarın fan sesinin yahut buzdolabının sesi gibi gereksiz bir fazlalık olan ve sizi huzursuz kılan bir ses gibi yapmam gereken şeyi yapmıyorum. Yapmam gereken şeyi yapmıyorum. Yapmam gereken şeyi yapmıyorum şeklinde bir melodi olur. Şimdi hayatımda çok huzurlu hissettiğim yerlerden bir tanesi üzerine konuşmak istiyorum. Bu da şehirler arası otobüstür. Evet, şehirler arası otobüs. Şehirler arası otobüs şaşırtıcı şekilde benim için harika olan bir deneyimdir. Özellikle yolculuk süresi 10 saat yahut 12 saat gibi uzun süreler olunca şunu pek ala biliyorum ki otobüsteysem yapmam gereken şey oturup beklemektir. O yüzden huzurlu hissederim. Ve belki bir kulaklık takarım kulağıma, müzik dinleyerek geçiririm yolculuğu. Belki bir film koyarım, belki ne bileyim işte uyuyarak belki. Ama fark etmez. Sonuç itibariyle otobüs yolculukları, otobüs dediğimiz, şehirler arası otobüs dediğimiz şey benim her zaman içinde tam olarak yapmam gereken şeyi yaptığım mekan, bir mekan olarak benim içinde çok iyi hissettiğim bir mekandır. Bunun dışında hasta olduğum zamanlarda da enteresan bir şekilde garip bir huzurluluk duygusu çöker üstüme. Çünkü hasta olduğumda da hiçbir şey yapmıyorumdur. Lakin hasta olduğumda zaten yapmam gereken şey uyumaktır ve dinlenmektir. O yüzden bu uyumak ve dinlenmek eylemini benim için çok daha hak edilmiş, çok daha gerekli ve çok daha kendimden emin bir şekilde güven içinde hissederek ve doğru olan şeyi yaptığımı hissederek gerçekleştirdiğim zamanlar olur. Evet, böyle.
Lakin hayat belli bir koşuşturmaya sahip. Vakit nakit. Vakit nakit. Ve paraya sürekli sıkışıyoruz, ihtiyacımız oluyor. Ve açıkçası belki tek bir saniyeyi bile boşa harcamak istemiyoruz. Belki tek bir saniyeyi bile boşa harcamak istemiyoruz. Ama düşününce tek bir saniyeyi bile boşa harcamak istemediğin bir dünyada hiçbir şey yapmamak da senin için vakti boşa geçirmek olduğunda ve yapacak da bir şey bulamadığında ne kadar kötü hissedebileceğini kendin hayal et. Ama garip bir şekilde işte Uzak Doğu'da, Uzak Doğu kültüründe bu durum, yani hiçbir şey yapmamak durumu adeta kutsanmış, adeta bir dini ritüel haline getirilmiş. Çok sağlıklı geliyor bana. Harika. İnsan bazen kendisine oturup hiçbir şey yapmama hakkını bile tanıyamıyor. Halbuki aslında insanın her zaman hiçbir şey yapmamak gibi bir özgürlüğü olması gerekiyor sanırım. Yani demek istediğim şey şu. Yani şartlar ne kadar kötü olursa olsun dahi sanki hiçbir şey yapmamak her zaman yapabileceğin bir şeymiş gibi. Yani demek istediğim, eğer oturup da hiçbir şey yapmadan durduğunda bir memnuniyet hali yaşayabiliyorsan, huzurlu olabiliyorsan, hapishanede bile özgür olursun. Ve hatta hapishane dediğimiz kavram bu noktada senin için şöyle enteresan bir kavrama dönüşür. İçine girdiğinde sana, seni nasıl desem, sana yemeğini içmeni, uyumanı, barınmanı sağlamakla yükümlü bir, nasıl desem, şey gibi, hani demek istediğim şey şu. Hani mesela Popeyes'ta çalışıyorsun falan ya da ne bileyim işte bir takım fast food böyle iş yoğunluğunun, aktivitesinin böyle insanı böyle aşırı derecede kuşattığı, adeta böyle hani yani köpek gibi çalıştırdıkları diyeceğim ama Allah aşkına. Ya şöyle bir dışarı bakıyorum da köpek gibi çalışmak mı? Köpeklerin o kadar çalıştıklarını düşünmüyorum. Eşek belki. Belki eşeğin üstüne bindiriyorlar bazen, evet.
Öküz. Öküz olabilir. Neyse. Yani demek istediğim şey şu. Hiçbir şey yapmamayı yapabilirim diyorsan ve bunu huzur içinde yapabilirim diyorsan özgürsün dostum. Blaise Pascal'ın bir sözü olacaktı sanırım. Diyordu ki, yeryüzünde, dünya üzerinde yaşanan ne felaket varsa, çıkan ne savaş varsa insanın odasında kendi başına rahat içinde duramamasından kaynaklanmıştır. Can sıkıntısı, can sıkıntısı. Bugünkü videonun da sonuna geldik.